Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkını oyuncusu Mert Ramazan Demir Şahmaran dizisinden yepyeni gala gecesinden yepyeni olaylı fotoğraflarımız geldi. Güzel oyuncunun yepyeni dizisinden görüntülerini hemen sizlere de sunmaktayım. Olay yaratan şok fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum arkadaşlar. Kaçırmadan izlemek için kanalıma geçin. Yepyeni olay yaratan gala gecesinin fotoğraflarını sizlerle de bölüşeceğim. Olay yaratan fotoğrafları sizlere sunmaktayım arkadaşlar. İzlemede kalın. Kanalıma kesinlikle abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.